Oo, ne şahane bir gün. Hey, olamaz. E, bu da ne böyle? Alo, e, polis mi? E, evimde çok yakışıklı bir adam var. Hey, bir dakika ya. O benmişim. <laughs> Lay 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 lay. La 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 lay. Ağlayan bir çocuk. Oo, bu bizim Berkecan. Hadi ama Berkecan, niye ağlıyorsun?
Bu akşam sinemada Ninja Kaplumbağalar filmine gidecekti ama hiç bilet kalmamış.
Aha, çok şanslısın. Benim bu akşam için biletim var. İzleyip sana anlatırım Berkecan.
Ah Bora ah, ne kadar anlayışlısın.
Sevinçten ağlıyor ufaklık. İşte bu, şahane. Önce bir kahve, sonra işbaşı.
Kahveniz nasıl olsun Bora Bey?
Mükemmel olsun, tıpkı onu sipariş veren gibi.
Duydun mu? Şirketin empati kralı seçilecekmiş.
Ah evet, şirketin en sevilen, en mükemmel kişisi odur herhalde.
Ben oyumu kullandım bile.
Sempati kralı mı? Uuu, sempatiklik benim genlerimde var. Şimdi görürsünüz en sempati. Hey, elimde fazladan üç tane sinema bileti var. Kim benimle bu akşam sinemaya gelmek ister?
Ee, ben bu akşam hastayım.
Ee, benim de zürafam öldü, yastayım.
Benim de çok önemli bir bahanem. Ee, pardon, işim var.
Ah, ne kadar da şanssızlar. Benimle sinemaya gitme fırsatını kaçırdılar. Neyse. Amanın, empati kralı mıymış o? Beni de aday göstermişler. Süper. Bora eksi bir mi? Hey hadi ama. Eksi bir oy da neymiş? Hey dostum, oyunu bana mı verdin?
Tabii ki hayır.
Hey, geçen gün kurduğum empatiyi hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Sana bir şey anlatacaktım, yüzüme bile bakmadın.
Empati eşittir Bora.
Anlayışsız eşittir Bora.
Bora'ya atılacak bir oy çok şey değiştirir. Çare Bora.
Evet, değiştirir. O yüzden atmıyorum.
Tabelada arıza varmış Bora. Onu düzelteceğim.
İşte bu. Ben de diyordum benim oylarım neden gözükmüyor?
Tamamdır Bora. Tabeladaki arıza düzeldi.
Sadece sıfır mı oldu? E hadi ama empati kralı ben olmalıyım. E ben olmalıyım. E ben olmalıyım ama nasıl?
Bora Harika'nın empati kralı olması senin elinde. Hazır mısın?
Aslında yardıma ihtiyacım yok ama neyse.
Sabahtan beri durdurak bilmeden her işe koşturmuştu Hakan. Bütün gün çalışmaktan yemek yemeye bile vakit bulamamıştı. Neyse sonunda gün bitti ve evine gidiyor derken kendisine doğru koşar adımlarla gelen müdürü. Olamaz. Sabah müdürünün verdiği işi tamamen unutmuştu Hakan.
Burada sana yapmadıkların için değil, yaptıkların için maaş ödeniyor beyefendi. Unuttum ne demek.
Bu yorgunluğun üzerine bir de moral bozukluğu. Ama o esnada Bora ile karşılaşır ve başından geçenleri Bora'ya anlatır.
Hey dostum, ne haber? Hadi ama dostum, bu kadar da büyütme. O kaybetti, üzülmene değmez.
Daha neyini büyütmeyeyim yahu? Sana derdini anlatan da kabahat.
Boş ver şimdi müdürü falan. Empati kralı için oyunu bana versene dostum.
Oy falan kullanmayacaktım ama sana inat Kerem'e atacağım oyumu. Bora bu sözleriyle Hakan'a duygularının ne kadar yersiz ve gereksiz olduğunu söyledi aslında. Bora'nın onu hiç umursamadığını düşünüyor ve şimdi hem üzgün hem de kızgın.
Hmm, dostum böyle bir tepkiyi hiç hak etmemişsin. Hem de böyle yorucu bir günün sonunda ve arkadaşlarının önünde.
Evet, beni anlıyor. Kızdığımızda ya da üzüldüğümüzde başımızdan geçenleri anlatırken ilk ihtiyacımız anlaşılmaktır. Teselli ya da nutuk duymak değil. Anlamanınsa üç kritik adımı var. Mesaj tekrarı, sözel olmayan işaretlerin kullanımı ve duyguların kabulü. Bakalım Bora bunları becerebilecek mi? İyi ki Bora ile karşılaştım.
Hey dostum, hazır yolunun üzerindeyken empati kralı için oy kullanmayı unutma. Selim, ne haber?
Bir sen eksiktin. İyi işte, ne olsun.
Ben de şahaneyim. Aha, bu yeni yöneticiniz değil mi? E nasıl biri?
Ya bir bakıyorsun melek gibi yardımsever.
Sana kahve getirdim.
Sağ olun müdürüm. Bir bakıyorsun günaydın bile demeyen kaba biri. Günaydın müdürüm.
Bu saatte ne günaydını ya.
Tutarsız biri sanırım.
Aynen öyle Bora.
Zamanla daha iyi tanıyıp nasıl davranman gerektiğine karar verirsin.
Sanırım dediğin gibi olacak Bora.
O zaman onun empati kralı için kime oy verdiğini bile anlamak zor.
Aa, ben de daha kullanmadım oyumu.
Hemen kullan bence, yoksa unutursun. Seni son beş dakika içinde kim anladıysa ona ver derim ben.
Karşındaki kişi konuşurken onu anladığını göstermek için kendi cümlelerinle ne anladığını söylemelisin. Onun söylediklerini tekrar etmen ya da sadece seni anlıyorum demen hiçbir şey ifade etmez. Mesaj tekrarı, kızgın kişilerin sakinleşmesi için de birebirdir.
Beş gün oldu yahu. Hala halledemedin benim işimi.
Hmm, daha o işe sıra gelmedi.
Araya başkalarının işini sokuyorsun tabii.
Ne yani? Torpille iş hallettiğimi mi düşünüyorsun?
Yani yapmazsın herhalde.
E Yani yapmam herhalde.
Mesaj tekrarıyla, bak sen böyle bir şey dedin, farkında mısın? Gerçekten böyle mi demek istedin? Mesajını veririz. Karşımızdaki kişi hatalıysa hatasını görmesini sağlarız.
Bora merhaba. Bir durum var.
Evet dostum, dinliyorum.
Dinlemenin ilk adımı, beden dilinle dinlemeye açık olduğunu göstermektir. Bora'yı dinlemeye hazır hale getirmek için işaretli yerlere tıklayın. Yüzüne bakarak göz teması kurmalısın. Vücudun mutlaka ona dönük olmalı. Göz ucuyla bile olsa telefona ya da bilgisayarına bakmamalısın. Uygun aralıklarla başını evet manasında sallamalısın. İyi bir dinleyici olmak için susmayı bilmeli, karşındaki kişiye zaman vermeli ve baskı altında hissettirmemelisin. Dinlerken amacın onaylamak, yargılamak, konuşma sıran geldiğinde ne söyleyeceğini düşünmek değil, anlamak olmalı. Bu adımda mesaj tekrarından farklı olarak karşındakinin ne söylediğinin yanı sıra ne hissettiğine de odaklanmalısın. Bunun için kendi duygusal gündemini bir süreliğine askıya alıp tamamen karşındaki kişiyi anlamaya odaklanmalısın.
Gündemimiz yine Bora Harika.
Hadi ama hala iki mi? Bu akşama kadar en az beş yapmalıyım. Neyse, biraz da onlar Bora Harika'nın masasına gelsinler. Hey millet, masamda muhteşem kekler var. İsteyen gelip alabilir. Ee, nasıl gidiyor?
İyi sayılır Bora, ne olsun işte.
Var mı bir sıkıntın?
Var da şimdi anlatıp senin de başını şişirmeyeyim.
Oo, anlat, dinliyorum. Oyunu kullanmış mıydın sen?
Evet.
Beni meşgul etme dostum o halde. Kekini de al git. Nasıl? Beğendin mi kekleri?
Süper.
Oyunu kullanmadın değil mi?
Yok, yok Bora. Daha kullanmadım.
Oo, güzel. Var mı bir sıkıntın bu aralar?
İşimi çok seviyorum ama çok iyi bir teklif geldi. Biliyorsun, biliyorsun daha yeni ev aldık. Kredi ödemeleri beni bu kadar bunaltmışken.
Aman, hiç düşünme, kabul et. Yıpranma burada boşuna.
Sana anlatan da kabahat.
Hislerinin yanlış ve yersiz olduğunu söyleyerek onu kızdırdı.
Kalmakla gitmek arası kararsız kaldın yani.
Tebrikler, cevabınız doğru.
Nereye gitti tatile? Nasıldı?
kırk yılın başı Antalya'ya gidelim dedik. Temmuz ayında seller götürdü. Güya denize girecektik.
Olsun yahu, boş ver. Başka zaman yine gidersiniz. Hem İstanbul'da deniz yok mu?
Ne başka zamanı ya? İki haftacık iznim var.
Pınar'a öğüt verip teselli etmeye çalışması onu daha da üzdü.
Hay Allah, hevesin kursağında kalmış.
Tebrikler, cevabınız doğru.
Yoğun görüyorum seni bu aralar.
Yarın sunumum var. Genel müdür yardımcısı da geliyor. Şu sunum bir an önce bitse de kurtulsam. Çok kalabalık olacakmış.
Eyvah ki ne eyvah. Senin yerinde olmak istemezdim.
Bora'nın Hakan'a acıması, Hakan'ın da kendine acımasından başka bir işe yaramadı.
Bu kadar kişi karşısında sunum yapmak seni kaygılandırıyor galiba.
Tebrikler, cevabınız doğru.
Bora doğru ifadelerle karşısındaki kişilerin duygu ve düşüncelerini onlara yansıttı. Böylece hem onları doğru anlayıp anlamadığını kontrol etti, hem de karşısındaki kişinin kendi duygusu hakkında farkındalık kazanmasını sağladı. Bu sayede bu kişiler önce duygularıyla, sonra yaşadıklarıyla başa çıkmaya hazır hale gelir.
Oo, şahane bir ortam. Ne haber profesör?
Ee, iyidir Bora. Evet beyler. Burada hangi rakamı görüyorsunuz?
dokuz.
Ne dokuzu yav? Şahane bir altı görüyorum ben.
Karşındaki kişiyi yargılamadan önce olaylara onun tarafından da bakmalısın. Bu sayede onu anlayabilirsin.
Aha, dokuzmuş. Şimdi anladım seni. Ama gel bir de benim tarafımdan bak dostum.
Evet, altı. Ve ancak karşındaki kişiyi anladıktan sonra onu yönlendirebilir ve işbirliği için ilk adımı atabilirsin. Ertesi gün.
Dünden daha şahane bir gün yine. Daha çok kişiyle empati kurmalıyım. Daha çok.
Her gün dinleme ve anlama becerimizi geliştirmek için sayısız fırsatla karşı karşıya kalırız. Bora'nın bu fırsatları değerlendirmesi için son gün.
Oo, harika görünüyorum yine.
Bora Bey bana haksızlık yaptı. Performans değerlendirme puanım çok düşük.
Bora kime haksızlık yapmadı ki? Ama empati kralı yarışmasında alacak boyunun ölçüsünü. Kerem'e attım ben oyumu.
Ben daha kullanmadım. Neyse, kullanmam belki de.
Demek haksızlık yapıyormuşum. Neyse, bu haksızlık durumuna yarışmadan sonra bakarız. Sema, ne haber?
Teşekkürler Bora Bey.
İyi bir insan olduğum için lafın üstüne geldim.
Anlamadım.
Neyse boş ver. Etrafta sana haksızlık yapıldığını söylüyormuşsun. Bu tür konuşmaları burada hoş karşılamadığımızı biliyorsun.
Ama Bora Bey, ben de herkes kadar, hatta herkesten çok daha fazla çalışıyorum. Neyi yanlış ya da eksik yapıyorum ki?
Aldığın puanın seni üzdüğünü düşünüyorum.
Bora Sema'yı anladığını ve önem verdiğini gösterdi. Böylece onun motivasyonunu da yükseltti.
<laughs>
Selin Hanım değil mi o? Çocuğu niye ağlıyor ki acaba? Seçme ve seçilme yaşı on sekizde sanırım. Ha, neyse, annenin empati duygusuna giden yol çocuktan geçer. Hayırdır Selin Hanım? Ne oldu?
Çocuğun inadı tuttu işte. Boş ver, anlamazsın.
<laughs> Çocuklar bana bayılırlar ya. İzle bak. Ne oldu ufaklık?
Kaplumbağam öldü.
Oo, çok fena.
O benim en iyi arkadaşımdı.
Hey, hemen şimdi yeni bir kaplumbağa almaya ne dersin? Hem sana hamburger de ısmarlarım.
<laughs> Ben yeni kaplumbağa istemiyorum. Onu istiyorum. <laughs>
Hı? Ne oldu ki ya? Çok üzülmüşsün. E ben de senin yaşında köpeğimi kaybettiğimde böyle hissetmiştim. <laughs>
Ufaklığın ihtiyacı bir çözüm, yani yeni bir kaplumbağa değil, anlaşıldım duygusudur.
Aa, ne oldu bugün bu çocuklara böyle?
Yavrum hadi ama. Servis gelecek şimdi.
Gitmeyeceğim işte. Gitmeyeceğim.
Söyle bakalım ufaklık, senin neyin öldü?
Onun annesi ölecek yakında. Kalpten gideceğim vallahi. Kursa gitmeyecekmişmiş. Beyefendi için tonlarca para verip kursa yazdırıyoruz ama göndermek için de yarım saat dil döktürüyor bize.
Neden ağlıyorsun? İstemediğin şey nedir?
Servise binmek istemiyorum.
Demek servise binmek hoşuna gitmiyor.
Gerçek mesele ortaya çıktı.
Hadi ama servise binmeyecek ne var? Çok eğlencelidir okul servisleri.
Binmeyeceğim işte. <laughs>
Ben ikna edemedim de Bora mı ikna edecekti?
Notlarını yükseltmek için kursa gitmelisin. E annen seni götüremeyeceğine göre servisten başka nasıl gitmeyi düşünüyorsun?
Sanırım servisten başka çarem yok. Ama arkada oturmak istemiyorum.
Ağlamayacağına ve sakin duracağına söz verirsen şoförle konuşurum ben.
Söz veriyorum.
Çocuk önce anlaşıldığını hissetti ve sakinleşti. Daha sonra ise Bora ile işbirliği yaparak çözümü kendisi buldu.
Adi herif. Onun yüzünden kaza yapacaktım. Kasaptan almış herhalde ehliyetini.
Hey adamım, hayırdır, neye sinirlendin böyle?
Ya ben ana yoldan gidiyorum. Ara yoldan adamın biri hiç sinyal vermeden çıkıyor. Ya tam çarpacaktım, son anda kurtardım.
Vay adi adam, böylelerini bir daha da çıkarmayacaksın trafiğe. Neyse ki kaza yapmamışsın.
Geri zekalı ya. Adamı gidip dövesim var resmen.
Çok sinirlenmişsin. Aynısı benim de başıma gelmişti. Çıldırmıştım resmen. Ama çıldırdığımla kaldım.
Haklısın.
Haklıyım tabii. E gel bir çay içelim. E bu arada oyunu kullanmış mıydın sen?
Sinirli birisine hak verme davranışı öfkeyi daha da uyarır. Bu yüzden önce kızgınlığını paylaşman, daha sonra ise aynı duygunun etkilerini ona göstermeye çalışman en doğrusu.
Oo, şahane olmuş yeni odanız. Koltuklara bak, süper.
Sen onu bir de bana sor. Sanki tekerlek üstünde dağ bayır seyahat ediyorum. Sırtımı mahvetti iki günde.
Olur mu dostum? Bu koltuklar ortopedik ve tam bin lira. Rengi de şahane. Bak nasıl da hızlı dönüyor. Harika.
Yahu sırtımın ağrısı yetmezmiş gibi bir de başımı döndürme be adam.
Sırtına destek olması için ortopedik bir yastık koyabilirsin.
Haklısın. O yastıklardan ben de denemeliyim sanırım.
Kesinlikle. Caminin oradaki eczanede görmüştüm. E, birlikte gidip alabiliriz.
Çok iyi olur.
Ve bu empati yarışması mı? E, ne varmış? E, oyunu kullandın mı sen?
Yok Bora, kullanmadım henüz.
E, gel oyunu kullan. E, yolumuzun üstü zaten.
Bora sandalyeye değil de arkadaşının ne hissettiğine odaklanarak onu yönlendirebildi ve etkiledi. Aynı şekilde satış yapan kişiler de ürünün özelliklerine değil de müşteriye odaklanıp onu anlamaya çalıştığı takdirde satışı gerçekleştirebilir.
Bu gece benim gecem.
Empati Kralı ödülü Bora Harika'ya gidiyor.
Öncelikle beni bu ödüle layık gördüğünüz için teşekkür etmiyorum. Çünkü benden daha layık kimse yoktu. Ayrıca benim gibi bir evlada sahip oldukları için dünyanın en şanslı anne babası olan anne ve babama da buradan selamlar. Size çok kısa bir konuşma hazırladım. Şimdi onu okuyacağım.
Boracığım, süremiz biraz kısıtlı. Ayrıca e, abartmadın mı?
Tabii ki abartmıyorum. Kıskanma ödülü sen alamadın diye.
Ne alakası var yahu? Bu kurumumuzun oldukça önem verdiği bir ödül ve kazandığın için tebrik ederim. Ama süremiz biraz kısıtlı.
Yahu sana ne kurumdan? Patron yalakalığı yapma boşuna.
Patron yalakalığı mı?
Bora, bu adam şirketin yeni patronu. Ahmet Bey. Tanışmadınız galiba.
Aa, şey, ben de diyordum ki bu yakışıklılık, bu karizma olsa olsa bizim patrondur bu. Memnun oldum ben Bora.
Güle güle Bora, güle güle. Ödülünü al da git.
Ah Bora ah. Sadece ödül kazanmak için empati gösterirsen elinde koca bir hiçten başka bir şey kalmaz. Hayatında sürekli başarılı ve mutlu olabilmek için gerçekten karşındaki kişileri anlamaya çalışmalısın. Hoşça kalın.
Hey, ne oluyor? Yardım etmeyin, ben hallederim.
Empati kralı elimizde patron.
Aferin. Şimdi konuşturun onu. Nasıl empati kurduğunu öğrenmemiz lazım. Bizim şirketin tek eksiği bu. Empati kuramıyoruz.
Başka eksikler de var patron. Benim maaş bu ay eksik yattı mesela.
Evladım, saçmalama da konuşturun şu adamı. Hadi.
Tamam patron, tamam. Öt bakalım. Nasıl empati kralı oldun?
Ah dostum, bu doğuştan gelen bir yetenek. Bir şey yapmama gerek yoktu. Maalesef ben muhteşemim.
Kes zırvalamayı da anlat hadi.
E dostum sen kaçırdın, sen anlat.
Bak, sinirlenmeye başlıyorum. Konuş hadi, konuş!
Ha, peki peki anlatacağım.
Kes sesini, cevap verme.
Yahu anlatıyor işte adam.
Ah, pardon, gaza geldim bir an. Evet, anlat hadi.
Sakin ol adamım. Her şeyi dış ses söyledi, ben de yaptım.
Dış ses mi? Ne dış sesi yahu?
Dış ses! Dış ses! E hadi ama, e, nereye kayboldun şimdi?
Geldim Bora geldim. Seni hem empati kralı yaptım hem de hayatını kurtaralım bakalım.
Konuş bakalım dış ses. Nasıl kuracağız bu empatiyi? <laughs> Yoksa sesini kısmak zorunda kalırız. <laughs>
Evet beyler, empati kurabilmenin üç kritik adımı var. Karşınızdaki kişinin söylediklerini kendi kelimelerinizle ona yansıtın. Beden hareketlerinizle o kişiyi dinlemeye ve anlamaya açık olduğunuzu gösterin. Ve son olarak o kişinin duygularını da anlamaya ve ona yansıtmaya çalışın.
Çok basitmiş.
Ben bu saydığın dört maddeyi bir haftada ezberlerim.
Dört mü? Adam üç tane şey söyledi ya.
Üç ya da dört, fark etmez.
Bunları bilmek, empati kurabilmeniz için yeterli değil. Çünkü bilmek davranışınızı değiştirmez. Bilgi artı uygulama davranışı değiştirebilir. Ve bu biraz zaman alır. Bu yüzden karşınızdakini dinlemek, anlamak ve bunu ona yansıtmak için önünüze gelen her fırsatı değerlendirmeye çalışın. Tekrar hoşça kalın.
E ben ne olacağım? Hey, e, nereye gittin? <laughs>